Hepinize merhaba kardeşlerim, kanalıma hoş geldiniz. Uzun zamandan beri yorumlarınızda okuyorum. Fransa'da kira fiyatları nasıl abi? İşte Paris'te, Lyon'da ya da işte Nantes'ta, bunun gibi birçok bölgede. Çünkü ben Paris yakınlarında oturduğum için hep zaten söylüyorum Paris'in köylüsüyüm diye. Merkeze 25 dakikalık mesafede oturuyorum. Yalnız tabii doğal olarak hani Fransa genelde paylaşımlar biliyorsunuz. Fransa'da yaşam, Fransa'da hayat. Bu yüzden olduğu için doğal olarak kardeşlerim de çok farklı bölgelerden işte hayatla ilgili sorular soruyorlar. Ben de bilgim olan yerleri paylaşmaya çalışıyorum. Yalnız şimdi kira olayları biliyorsunuz. Çünkü insanlar genellikle ya çalışma izniyle okumak için ya da evlilik yoluna Fransa'ya geliyorlar. Şimdi size web sitesinden Le Bon Coin diye site zaten aynı Türkiye'deki sarı sahibinden gibi olan bu site. Buradan size ev kiralarının fiyatlarını paylaşacağım. Birlikte bakarak inceleyeceğiz kardeşlerim. Daha sonra sayfayı da göstereceğim size. Detaylı şekilde kendiniz de Fransa'ya geleceğiniz bölgeyle ilgili kodunu yazıp ev kiralarına, apartman kiraları, işte pavilyon yani villa tipi evler, ikinci el araba fiyatları, aklınıza gelen her şeyi bu siteden sizler de takip edip kendiniz görebilirsiniz kardeşlerim. O yüzden keyifli bir video yapmaya çalışacağım sizlere. Ekran kaydıyla birlikte sizlere güzel bir görüntü paylaşacağım. Umarım detaylı bilgiler sahibi olursunuz. Bu arada siteyle ilgili herhangi bir sponsor vesaire bir durum yok. Yani normal dediğim gibi sahibinden bir site gibi sizlere paylaşacağım. Oradan kendiniz bakıp fiyatlar hakkında bilgi sahibi olabilirsiniz. Bunun dışında farklı siteler de var. En pratiği bu olduğu için onu paylaşıyorum size. Dediğim gibi bir bağlantım, bir sponsorluk, herhangi bir durum yok. Sadece benim de gün içinde takip ettiğim, zaten Fransa'da yaşayan da herkesin bildiği gibi genelde telefonunda aplikasyonu olan bir uygulama. Genelde araba satışları vesaire buradan oluyor. O yüzden sizlere paylaşmak istedim. Çayınızı kahvenizi alın. O zaman bakalım Fransa'da ev kiraları ne alemde canlar. Hadi iyi seyirler. Evet kardeşlerim, şimdi gördüğünüz gibi sitemizin adı Le Bon Coin diye geçiyor. Le Bon Coin FR diye Google'dan girip sayfaya başlayabilirsiniz. Şimdi sitede dediğim gibi evler, işte ikinci el arabalar, cep telefonları, mobilyalar, aklınıza gelen her şey bulunmakta. Şimdi ev olayından başlayalım. Île-de-France bölgesi yani Paris ve çevresi olan bölgelerde yani 77, 91, işte 92, 93, 94, 95 böyle devam ediyor kardeşlerim. Île-de-France bölgesi diye Google'a yazarsanız zaten oradan da takip edebilirsiniz. Bu siteye girdiğiniz zaman zaten bu bölgede ben şu an Türkçe'ye çevirdim çünkü sayfayı Google'dan. Sizler de çevirebilirsiniz çünkü Fransa'ya yeni gelecek kardeşlerimiz vardır. Fransızcayı az bilen, sonuçta evlilik yoluna gelen kardeşlerimizi biliyoruz.
Daha yeni yeni öğrenmeye çalışıyorlar. O yüzden sizler de pratik olsun diye en azından Türkçe paylaştım. Sayfayı Google'dan normal otomatikman buradan çeviriyorsunuz. Şimdi arkadaşlar böyle otomatikman aşağı iniyorum. Bu sayfalarda mesela şunu da paylaşmış olayım size. Yanında profesyonel yani hani normal şirketlerden o yazmayanlar da burada da normal kişilerden kiralık daireler alıyor kardeşlerim. O da normalde zaten aramada detaylı filtreye girdiğiniz zaman oradan ayırabiliyorsunuz ama ben onu çok yapmak istemedim şimdi. Size hem site hakkında bilgi vermiş olurum. O yüzden detaylı bir şekilde hem de çok fazla o zaman saatlerce videomuz ilerler. Sizleri de fazla da sıkmak istemem. Şimdi kardeşlerim bölge bölge mesela işte 92 bölgesinde bakalım, hemen açalım mesela bunu. Ne kadarmış? 1600 euroymuş. Hemen çevirelim. Tabii neler var içerisinde onlara da bakmak gerekiyor. Böyle 3 oda kardeşlerim. 61 metrekareymiş. Neler varmış? Paris'e 20 dakikada uzaklıktaymış mesela. Park bahçeleri vesaire var. Böyle gördüğünüz binada fiyatı 1600 euro. 3 oda 1600 euro olarak sizlere bir fiyat geliyor kardeşlerim. Bu neredenmiş? Bu normal emlakçı gibi yani profesyonel düşünürseniz öyle. Yine aynı şekilde 3 odalı bir 60 metrekare 1290 euro diyor 93 bölgesinde. Mesela 92 bölgesinde 2 odalı bir daire 30 metrekareymiş mesela. O da 980 euroymuş kardeşlerim. Böyle 780 euroya, bu muhtemelen mobilyalı olması gerekiyor. Böyle devam edelim. Mesela 91 bölgesinde Evri'de. Burada bir oda veriyorlar mesela kardeşlerim. Oda ne kadarmış? 500 euro. Evri bölgesinde, 91 bölgesinde. Yine aynı şekilde 78 bölgesinde 1950 euro. 4 oda 88 metre kare. Böyle ilerliyor. Şöyle farklı farklı göstereyim. Bu arada da kardeşlerim bu siteye girdiğiniz zaman zaten saat olarak bakarsanız şimdi Fransa ile Türkiye'nin arasında bir saat bir fark var. Siteyi her güncellediğinde otomatikman hemen anlık en son yeni gelenler otomatikman yukarıya çıkıyor. Tabii siz bu aramaları yine dediğim gibi filtrelerden atıyorum bütçeniz 500 eurodur. 500 euroluk evler bakabilirsiniz. Mesela oda arıyorsunuzdur. Onların hepsini aynı bizim normalde sahibinden de olduğu gibi sizler de güncelleyip daha hızlı bir şekilde ilerleyebilirsiniz. Çünkü ben size şu an genel gösteriyorum. Detaylarında sitenin içeriğinden kendiniz bakabilirsiniz ve çok pratik ayrıyetten. Mesela şöyle bir F2 varmış. 1+1 yani 750 euro. Bir de otopark yeriniz var mesela içinde. Kendinize ait ücretsiz sitenin içinde böyle artılar var. Ondan sonra 94 bölgesinde 750 euro. Şöyle hızlı hızlı geçeyim. Mesela 17. bölge Paris'te mesela 950 euroymuş. Bir oda 15 metrekare. Herhalde fiyatlara soruyorsunuz. Çünkü büyük evlerde var mesela burada bakın. 78 bölgesinde 4 odalı bir daire 111 metrekare 1766 euro diyor. Böyle devam ediyor. Evri tarafında yine bir yer var mesela. Ne kadarmış? 530 euro. Bunlar ev, bir oda. Yalnız ev paylaşılıyor mesela. Bakın kiralık eşyalı varmış mesela 94 bölgesinde 2 oda 450 euroya bu odayı kiralamış olabiliyorsunuz. Bunun gibi ilerliyor. Mesela şöyle ilerleyelim. Çıkalım euroya. Siteye girdiğiniz zaman bakın burada bölgeler var mesela. Şu bölgede. Ben mesela biraz önce Île-de-France tıkladığım için orayı görmüş olduk. Atıyorum size işte buraya 75 bölgesi. Paris'te biliyorsunuz Paris'in bir sürü banliyösü var. İşte 1. Paris, 2. Paris, 3. Paris, 5. Paris böyle devam ediyor. İşte atıyorum 13. Paris'e geleceksiniz. Ve 5 kilometre etrafında diyor. Ama biz hayır ya ben sadece 13. Paris'te yer istiyorum dediğiniz zaman buraya tıklayarak 13. Paris'te gördüğünüz gibi özel banyolu muhteşem daire, işte metroya yakınmış 2000 euro. 65 metrekare, bunun fotoğrafı yokmuş. Mesela bir oda Paris'te şu an stüdyo 13. bölgede 21 metrekare 817 euroymuş kardeşlerim. Yine aynı şekilde iki oda 42 metrekare 13. bölgede 970 euro Paris'te. Böyle ilerleyip gidiyor. Siz mesela ne varmış? Şunu da göstereyim. Aynı 20 metrekare 13. bölgede 725 euro mobilyalıymış burası da stüdyo kardeşlerim. Siz dediğim gibi mesela Paris'e, hangi Paris'e geleceksiniz? Buradan işte atıyorum 75 15. Paris diyelim. Buradan sonra bunu buradan kaldırabilirsiniz. Tıkladığınız zaman da 15. bölgede mesela yine mobilyalı bir stüdyo daire varmış. Onun da fiyatı 730 euro kardeşlerim. Yani Paris bölgesinde ortalama böyle 500 ile 700 euro arasında mobilyalı, eşyalı odalar tutabiliyorsunuz. Stüdyoda zaten her şey içerisinde. Bilgi amaçlı sizlere paylaşıyorum. Dediğim gibi daha büyük odalı, yani 2+1 ev bakıyorsanız bunları filtrelerden kendiniz de yükseltebilirsiniz. Ondan sonra geçelim. Mesela nerede oturuyorsunuz? İşte Lyon'da oturuyorsunuz. Buraya Lyon yazarsınız. Yine aynı Lyon'un kaçıncı bölgesi? İşte ikinci bölgesi atıyorum size. Geldik.
5 odalı bir daire varmış mesela 179 metrekareymiş, 2800 liraymış. 26 metrekare bir oda 700 euro diyor. Bu arada yine aynı dediğim gibi bizim normalde sahibinden de olduğu gibi arkadaşlar, isterseniz hani emlakçıdan, şirketten, isterseniz şahıslardan bakabilirsiniz. Bunları da arama yaparken dediğim gibi filtrelerden kaldırabilirsiniz. Bu gördüğünüz şahıslar yapıyor bu paylaşımları. Yani kendi evlerini paylaşıyorlar ya da kendi arabalarını satıyorlar. Bunlarla ilgili. Mesela günlük kiralık da yapabiliyorlarmış. Ama baktığım zaman Lyon civarında da yine aynı şekilde bir odalar 500 euro, 600 euro civarlarında gidiyor. Mesela 79 metrekare 1454 euroymuş kardeşlerim Lyon'da. İşte buradan mesela şey de bakalım, ne bakalım? Mesela Nantes bakalım. Hepsine bakalım. Oradan tut dediğiniz zaman da komple mesela Nantes bölgesinde bütün her tarafını göstermiş oluyor. Mesela 3 odalı daire burada da 84 metrekare ne kadarmış? 1410 euro kardeşlerim. 45 metrekare varmış mesela 775 euro. Yani fiyatlara ortalama sizlerin az çok hakim olduğunu düşünüyorum. Sizler de yakın geldiğiniz bölgede 450 euro mesela. Yine aynı şekilde o da var. Bir oda 22 metrekare Nantes'ta 590 euroymuş. Bunların aramasını bu gösterdiğim bölgeden mesela buradan işte apartman mı arıyorsunuz? İşte mesela villa arıyorsunuzdur, tek oda arıyorsunuzdur. Satın almak için işte kiralık bakıyorum. Bunların hepsini bu bölgeden, filtreden zaten dediğim gibi Türkçe'ye çevirirsiniz sayfayı. Rahatlıkla buradan bakabilirsiniz kardeşlerim. Kiralık evlerin güncel fiyatları ortalama böyle kardeşlerim. Mesela bir de neye bakalım? Hadi Nice'e bakalım. Nice'te ne alemdeymiş kiralar. Şöyle bir hızlı bir şekilde. Mesela öğrenciye kiralıyorlarmış mesela 900 euro. Tabii ki oralar orada kiralar biraz daha pahalı. 737 euroya var. Şöyle kiralık büyük 2 oda yani F2 990 euro. Bu paylaşımlı odalar mesela böyle yani bir oda 650 euroymuş Nice'te. Bunların da fiyatları iyiymiş. 850 euroya var. Genelde zaten biliyorsunuz stüdyo daireleri daha çok öğrencilere kiralıyorlar. Bu civarlarda değişiyor kardeşlerim. Sizler de buradan gelip bu şekilde oturduğunuz bölgede, yani hangi bölgeye oturuyorsanız bu işte lokasyon bölgesini buradan kendiniz dediğim gibi kodunu yazıyorsunuz. Kiralık olan her şeye buradan sahip olabiliyorsunuz. Tüm ayarlarını da buradan yapabiliyorsunuz. İşte emlak, araç, tatil, iş, kıyafet, ev, multimedya. Bu sitede aklınıza gelen her şeye bakabilirsiniz mesela. Araçlar diyor mesela. Tıklayalım şimdi onlara da buraya geçmişken ben size kısadan göstereyim. Hızlı bir arama yapalım şöyle mesela. Peugeot.
Ne varmış mesela? İkinci el işte dediğim gibi biraz önce hemen konmuş. Şöyle buraya da biz yine ne diyelim? Île-de-France bölgesi. Paris ve bölgelerinde arama yapalım. Güncel şu an böyle ikinci el araba fiyatlarına da ulaşabiliyorsunuz kardeşlerim. Birçok model var. Ben şimdi Peugeot'u seçtiğim için o sadece Peugeot'ları çıkarmış oldu tabii ki. Buradan da yine aynı şekilde filtreden işte model, fiyat, aklınıza gelen her şeyi araştırıp bunlara da hakim olup tüm Fransa hakkında evdir, arabaları vesaire kardeşlerim bu siteden bilgilere ulaşabilirsiniz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Elimden geldiği şekilde sizlerin daha hızlı ve daha pratik ulaşması için böyle bir siteden paylaştım görüntüyü de. Umarım beğenmişsinizdir kardeşlerim. Videomu beğenip yorum yaparsanız sevinirim. Paylaşırsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Gördüğünüz gibi kardeşlerim, elimden geldiğince paylaştım. Fiyatlar ortada. Dediğim gibi sizler kazancınıza göre, yani gelirinize göre evler bakabilirsiniz. Yüksek fiyatlı evler de var, düşük fiyatlı da evler var. Bu dünyanın her yerinde olduğu gibi sonuçta burada da fiyatlar böyle kardeşlerim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Yine dediğim gibi sorularınızı oldukça yanıtlamaya çalışıyorum hızlı bir şekilde. Görmek istediğiniz içerik türlerini paylaşırsınız. Ben de elimden geldiğince sizlere hızlı bir şekilde içerik olarak üretirim kardeşlerim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.